Evet kıymetli arkadaşlar, bugün size e, Nulls Brawl oyunumuzun son sezonu, yani en son sezonu, on ikinci sezonunda, yani Janet ve Bonnie'nin olduğu sezonu nasıl indireceği konusunda bilgi vereceğim. Öncelikle Google arama kısmına Nulls Brawl Janet yazdığımız zaman YouTube videolarından sonra Oyun Delisi nokta org sitemizi burada buluyoruz. Oyun Delisi nokta org sitemize girdikten sonra hemen karşımıza masa üstünde bu şekilde e, şeyde de e, size mobilde nasıl göründüğünü de söyleyelim. Mobilde de hemen şu şekilde görünüyor. Şimdi indir tuşuna tıklayacağız. Şimdi indir tuşuna tıkladıktan sonra sitenin, evet, error beş yüz yirmi beş host error verdi. Bunu sanırsam Cloudflare'den kaynaklı bir sıkıntı. Tekrar bakacağız ona. Evet. Ee, siteye çok fazla yüklendiği için bazen Cloudflare bu şekilde hatalar veriliyor. Ee, hemen sonrasında zaten sizi Google Drive indirme kısmına getirecek. Bu çok güvenli bir yerdir. Burada herhangi bir şekilde virüslü bir şey, e, dosya olmaz. O yüzden indir tuşuna tıkladıktan hemen sonra indir diyoruz ve dosyamız inmeye başlıyor. Teşekkür ediyorum.